Çenem yanılıyor. Benim rüyam başka, aklımdaki başka, nasibimse bambaşka. Artık ne önemi var ki? Benim iki elim kanda, ben sana gel diyemem.
Sana bir şey soracağım Mahir.
Adımı biliyorsun.
Benimle hala evlenmek istiyor musun?
Urfa'nın sözü ağzından bir kere çıkar.
O zaman evlen benimle.
Sen yakında düğünüm var demiyor muydun?
Gelin ata binmiş, ya nasip demiş.
<laughs> Evet doğru, doğru söylemiş. Yani de kadere inanma.
Yüzüm.
Sen adını söylemedin bana.
Benim adım Canfeza. Bugün düğününe geldiğin gelin bendim. Kürşat Bilimci'nin kızıyım.
Böyle şehir turu atacaksak söyle bir yere gidelim bari. Çay mı içeriz?
Şu sokağın başındaki taş ev. Orada durursun.
Orası mı senin evin?
Gece gece sana yalan borcum mu var?
Sen yemin ediyorum Nemrut'un kızısın. Ta kendisi.
Ne yapıyorsun?
Avucunu aç.
Neden?
İnat mısın sen? Hiç üstüme indin. Aç avucunu. Benim numaram bu.
Boşuna yazdım. Aramayacağım.
Ne zaman ihtiyacın olursa beni ara. İki elim kanda da olsa gelirim. Yemin ederim Urfalı sözü.
Neden peşimdesin? Niye bana yardım ediyorsun?
Urfalı verdiği söz tutar. Evleneceğim ben seninle.
Beni tanımıyorsun. Daha adımı bile bilmiyorsun.
Sen gelip benimle evleneceğini söylediğin gün öğrenirim.
O gün hiç gelmeyecek Urfalı. Çünkü ben yakında evleniyorum. Taş mı kestin, dilini mi yuttun? Nereye götürüyorsun beni? Söylesene. Polislere mi vereceksin beni? Yoksa babama mı götüreceksin? Konuşsana!
Bir susar mısın? Kafamı karıştırıyorsun şu an.
Düğündeki komiserin değil mi? Ne yapacağız şimdi? Açmayacaksın değil mi telefonu? Açarsan çünkü hemen bulurlar beni. Babamın yanında o. Niye durdun bak, lütfen açma telefonu lütfen. Bak açma. Ne olur açma, yalvarıyorum. Ne yapalım biliyor musun? Ben ineyim. Ben gideyim, sen de beni hiç görmemiş farz et, tamam mı? Niye kilitledin kapıyı? İneceğim bak, yemin ederim sana kimseye söylemem, tamam mı? Sen beni görmedin, ben seni görmedim, tamam mı? Aç kapıyı! Aç! Benim bu.
Gözün aydın, tüm Denizli Emniyet tarafından aranıyorsun. Kaçırılmışsın.
Yok yok diyor bir de. Vebalı gibi kaçtı resmen. Bekle ne ya korkak. Ne bekleyeceğim seni? Mahir vazgeçtin. Söyle. Söyle, düğünden kaçtığımı duyunca korktun. Başına bela olacağım diye korktun.
Canfeza.
Hani sözün sözdü? Hani bela göbek adındı? Öyle diyordun dün gece, ne olur Urfalı.
Dün gece kim olduğunu bilmiyordum. Hem düğünden kaçmak nedir? Manyak mısın sen? Her şeyin içine ettin.
Ne diyorsun sen be? Dün yanından kaçırdın, manyakla evlendiriyorlardı beni. Zorla. Anlatabiliyor muyum? Sen zorla ne demek biliyor musun? Nasıl bir şey tahmin edebiliyor musun? Seninle evleneceğim dedin. Seni adam zannettim. Lafına inandım, kusura bakma. İstemediğim bir adamla evlenmeyi kabul etmedim, kusura bakma. İki elim kanda olsa gelirim demiştin. Mesaj atıp keyfini kaçırdım galiba komiser bey.
Nereye gidiyorsun?
Sana ne?
Bekler misin beni Canfeza? Durur musun?
Ne yapıyorsun ya?
Yürü.
Nereye?
Bilmiyorum.